Doğal Düşün T V'ye hoş geldiniz. Bu programda bahçemizdeki krizantemlere nasıl bakım yapabiliriz konuları hakkında biraz konuşalım isterseniz. Krizantem veya bizim kasımpatı dediğimiz bu bitkiler, diğer çiçekli bitkiler kış hazırlığı yapıp da üzerindeki çiçekleri attıktan sonra bile bahçemizde bize çiçek vermeye devam eden nadir bitkilerden biridir. Genelde Ağustos ayı gibi çiçeklenmeye başlar ve sonbaharın sonuna kadar, hatta havaların güzel gittiği dönemlerde kışın başında bile hala üzerinde çiçekler olan bir bitkidir. Ancak bize kış aylarının başında bile çiçek veriyor diye kışa karşı veyahut da donlara karşı çok da dayanıklı bir bitki zannetmeyelim. Özellikle Kore ve Hint krizantemi biraz daha soğuğa karşı dirençli gibi dursa da mutlaka onları da kışa hazırlamak gerekir. Bahçenizdeki çiçekleri dondan nasıl koruruz videosunda bir parça anlatmaya çalışmıştık. Krizantemlerin otuz farklı türü vardır. Ancak bunları dört ana başlık altında toplayabiliriz. Kore ve Hint krizantemleri daha çok yerel tür diye nitelendirebileceğimiz türlerdir ve dünyanın farklı yerlerine gittiği zaman bir takım sorunlarla karşılaşabilirler. Bunu önlemek için hibrit krizantemler üretilmiştir. Bunlar nispeten Kore ve Hint türlerine göre daha yerelleşebilmiştir. Dünyanın farklı yerlerindeki hava şartlarına daha fazla adapte olabilmiştir. Bir de multiflora diyeceğimiz türler vardır ki bu türler çok daha dayanıklıdır ve herhangi bir hava şartlarına karşı çok daha fazla kendini koruyabilecek bir yapısı vardır. Çiçekleri nispeten daha ufaktır ancak çok daha fazladır. Boğum araları ve bitkinin boyu diğer yerel çeşitlerden çok daha farklıdırlar. Ancak bu multiflora krizantemler biraz istilacı tür diye tanımlayabileceğimiz türler arasındadır. Çünkü diğer bitkilerden çok daha fazla kuvvetli oldukları için bunlar kolay kolay ölmezler ve diğer bitkilere biraz sıkıntı çıkartabilirler. Şu an piyasada bulabileceğiniz krizantemler genelde hibrit krizantemler olduğu için çok fazla istilacı bir yapıları olmamakla birlikte multifloralardan biraz daha dayanıksızdırlar. Onun için kışı atlatma konusunda biraz bizim yardımımıza ihtiyaçları vardır. Bahçenize krizantem dikerken dikkat edeceğiniz en önemli nokta toprağınızın geçirgen olması.
Toprağınız ağır bünyeli ve su tutan bir yapıdaysa krizantemlerin hiç sevmediği bir toprak yapısıdır. Bahçeniz içerisinde herhangi bir yere krizantem dikecekseniz önce o toprağı sertse, kirliyse, ağır bünyeliyse mutlaka toprağınızı nasıl yumuşatabilirsiniz videosunda anlattığım gibi bir ön rehabilitasyona tabi tutmanız lazım. Bunu yapamıyor ve illa da bahçenizin o noktasına krizantem dikmek istiyorsanız toprağa yaklaşık yirmi beş otuz santim kazın ve buraya çok daha hafif bünyeli kompost olabilir veya toprak kompost karışımı olabilir. Bu tarz bir toprak ilavesi yapın ve ondan sonra krizantemlerinizi dikin. Krizantemler toprak seviyesine kadar kesilir ve kuru yapraklarla veya aynı gülde olduğu gibi ladin yapraklarıyla kaplanabilir. Hiçbir durumda saman gibi bir örtüyle örtülmemelidir. Unuttuğumuz bir konu varsa yorumlarda eklerseniz seviniriz. Bir videonun da sonuna geldik. Kimsenin sizi doğal düşünmekten alıkoymasına izin vermeyin. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.